Pardon arkadaşlar. Şu bir araştırsın bakalım. Bilgisayar yok gibi virüste.
Ellerine hayran olan kelepçeler bile polise. <laughs>
Zaten pabucum dama atıldı. Yılbaşı hediyesi gelmiş. Başak'a göndermişler. Bana göndermemişler. Hayırdır ya? Yeni yılın kutlu olsun yenge. Ulan bizim yeni yılımız kutlanmıyor mu kardeşim? Abi bacağını göster. Hala girin gidin lan. Sizin yüzünüzden sizle barışacağım diye bacağımdaki tüm kıllarım gitti lan. Tüm kıllarım gitti ya. Tüm kıllarım gitti lan. Tamam, 4. seviyeye geldik. Bir sıkıntımız yok. Aa! Yok, o da uydurmadı onu. Bu da uydurdu. Bir kar tanesi sikim ağzında. Bu arada ses açık izleyenler, televizyondan izleyenler kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın sevgili büyüklerim, duyduysanız normalde küfür etmiyoruz, ağzımdan kaçtı. Kusura bakmayın lütfen. Zaten dalga mevzusu olduk. Herkes diyor ki Mert abime bak, dürüm tutuyor amına koyayım. Sanki tantuni tutuyor. Yok Adana kebap mı tutuyorsun reis? Sadece böyle tutmuşum başa. Sadece böyleyim bak. Başak benimle tanışana kadar doğru düzgün dışarıdan yemek bile yemiyor. Kız evinde ne güzel yemeğini yapıyormuş, şey yapıyormuş. Bir alıştırdım. Fanteziye bak. Breaking Bad izlerken haftada bir tatlı tabağı yapıyoruz.
Ekip no face like maskeli beşler, ateş altında kaldık.
Ne oldu lan? Allah belanı vermesin ya Gökhan. Allah belanı vermesin. Oy aslan kardeşim benim. Adamın hası ya. Abi 300 bin dolara bir ay kalır mısın burada? Dalga mı geçiyorsun lan? Direkt kalırım.
Hocam kötü kötü şeyler düşünüyorum. Aklıma olur olmadık bir sürü senaryo geliyor. Kendimi bu senaryolardan alamıyorum. Zihnimin içi sanki bir savaş alanı.
Duştayken elektrik gidecek. Elektriğe dışarı çıkacağız. Köpek saldıracak. Köpeği besleyeceğiz. Eve gireceğiz. Eve girdiğimizde ses gelecek. Havluyla ooo çok ürktüm diyeceğiz. Ondan sonra piyanodan ses gelecek. O da neydi diyeceğiz. Araştırmaya başlayacağız.
Ekranı kapat, rastgele bir anda başlat.
Evet.
Ve Mert neyse sen yapacağını biliyorum.
Aynen öyle.
Ve Mert.
Yok, sıkıntı yok. Hiç problem yok kardeşim. Sen kendin rahat ol. Ben başlatıyormuş gibi yapıp başlatmayacağım. Abi Şile'den yüksek kilal Pakistan'a gidip o kasaptan et yiyeceğim. Sana da videosunu atacağım. Hadi bakalım izle. İmkansız. Arkadaşlar beni hafife almayın. Hafife almayın beni. Öyle şey olmam ben yani. Sert oynarım. Ağır gelirim.
Yani siz bendeki taşları daha fark edememişsiniz herhalde.
Bedir iyi misin?
Silah yok, silah yok.
Kanka rezalet. Şunu ölemez, şunu ölemez. Mert ne yapıyorsun kanka?
Kanka.
Oğlum bu ne?
Ah be.
Adama dedim ki abi haftalık 5 yayın olacak dedim. Nerede amına koyayım, yalan söyleme diyor. Ulan bari git kontrol et. Utanmaz herif. Pazartesi salı, perşembe cuma, pazar.
Şileyi alın, ben burayı koruyorum.
Tamam.
Hadi hadi bu maçı satmayalım.
<laughs> Oğlum bak el bombası atma, senin elin mevzusu.
Çok kill aldık.
<laughs> Şilo! Bir daha o adama böyle şeyler dersen.
Ne oluyor? O şerefsizler gibi olursan.
Başak'la alışverişe gittik, tamam mı? Ben Başak'a böyle yaptım. Tam çıktık. Lan kerane tatlısı, kerane tatlısı yemeyek mi yemeyek mi falan dedim. Aklına öyle kazındı. Alsana aşkım dedim, ellerim dolu. Abi Başak içeriye girdi. Ablaya baktı böyle yaptı. Pardon kolay gelsin. 2 adet kerane tatlısı alabilir miyim? <laughs> Ankara, Bilecik, İstanbul, Tokat. O bayağı herkes baksana nasıl dağınıkla. Ama hep beraber havaya şey atalım desek, kırmızı fişek atalım desek.
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor lan?
Anasının nikahı ya, bu ne?
<laughs>
Nereden vuruyorlar ya?
Kanka alan.
Bu da direkt beline yapıştırıyorsun. Bel için ısıtıcı pet. Şey gibi ya, molpet gibi. Bak. Ben molpet çok kullanıyorum biliyorsunuz ki. Temiz. Baba bembeyaz ten. Bembeyaz göz. Akıntı yok. Dudaklar temiz. Kalça temiz. Ha şey kalça diyorum.
What are you doing? Is this really necessary?
Yıllardır seni arzuladım biliyorsun Jack. Her şeyi karantina mı sandın Jack?
Ankara'nın yayıncısı Renane'den Sivas'ın güzeli, kraliçesi Başak İrem'e nişan hediyesi olarak bu eşsiz takımı gönderiyorum dileklerini iletti.
Kapıyı kapat abi. Kapıyı kapat abi. Yok sağ ol. Ne nöbeti abicim?
Ne kulesi abi?
Tatile ne zaman giriyorsunuz? O da cuma. Arkadaşlar sizi denemek için soru sordum. Cuma karneyi alıyorsan cuma tatile girilmez. Çarşamba tatile girilir. Flora is the plant life occurring in a particular region or time. Oha! Donald Trump demiş ki çocuğum olduğunu iddia eden kadını tanımıyorum. Lütfen itibar etmeyiniz. Savunacağım.
Ay Mert bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ay!
She was a fairy.
Lazona'nın danslarını gördük. Lazona efsane dans ediyor. Böyle bir dans ben görmedim. Gerçekten.
Ne işin var burada?
Aa, o evi hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Biliyorum. Biliyorum.
Korde desin ki kanka gel kariyer değişikliği. Yayınları azaltıyoruz. MLBB e-spora giriyoruz. Korde AD carry, ben support. Bak yemin ediyorum bir kasarım. E-spor olmaz. Ah olmaz. Girerim lan ben bu oyunun e-sporuna. Abi alt komşum bu teyze. Bu teyzeyle kafa kafaya geliyorsun. Ses yaptın diye ya da o ses yapsın. Teyzeler evde ses yaptı diye bu ekip kapıyı çalıyorsun ya pardon biraz ses.
Oğlum dün bak çok yoğun bir gündü. Evi süpürdüm. Başka ne yaptım lan? Ne yaptım lan dün ben? Beynim durdu. Hem izlemiyorsun hem nefret ediyorsun. Niye geliyorsun o zaman amına koyayım? Salak ya, kaydıra kaydıra beyni erimiş amına. Kanka ne yapıyorsun orospu çocuğu? Ananı sikeyim kanka. <laughs> Anne, anne, ekmek, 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 anne. Orospu çocuğu diye dolaşıyor. <laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Ananı sikeyim senin kanka. Ananı sikeyim. Amına kodumun eşekleri ya. Lan bunun pembe don mu giymiş lan? Bu kadın donu giymiş lan. <laughs> Lan! Lan bu ruj da sürmüş. Bu nasıl bir don? Allah belanı vermesin senin ya. Allah senin belanı vermesin. O nasıl don? Bir kere bunun çenesi çıkmış. Eğer onlarda 10.000 Galatasaraylı.
10.000 Fenerli yok eder.
Oh yeah man. Got this motherfucker. I'm gonna fuck you man. Hands up motherfucker. Hands up.